Bu parçadan hareketle etik aşağıdakilerin hangisinde doğru tanımlanmıştır? Ne yapmalıyım sorusu, ne yapıyorum, ne yaptım, ne yapacağım sorularından farklıdır. Ne yapıyor olduğum, ne yaptığım ve ne yapacağımda bir betimleme söz konusudur. Gözleriniz, hafızanız veya yazdıklarınız bunların gerçekliğini kanıtlamaya yeter. Ama ne yapmam gerektiği bir betimleme değil, bir soruşturmadır. Bir yol arayışıdır. Betimleme ile yol arayışı arasındaki ayrım, gerçeklik ile etik arasındaki farkı ortaya koyar. Metne göre etik, ne yapmalıyım sorusuyla ortaya çıkar. Ne yapmalıyım? Ve ne yapmalıyım sorusu bir soruşturmadır. Bir soruşturmadır ve bir yol ayrımıdır. Cevabımızı ararken bu ifadelere vurgu yapan cümleyi tespit etmeliyiz. Ahlaki olarak en doğru olanın er geç hakim gerçekliğe dönüşeceğini savunan bir felsefe kuramıdır. Baktığımız zaman gerçeklik betimlemeyle, betimleme ne yapıyorum, ne yaptım, ne yapacağım sorularıyla ilgilidir. Bu durumda cevabımız A şıkkı değildir. İdeal olana ulaşmak için geçmişte yapılan hatalardan dersler çıkarmayı öneren pratik bir düşünce biçimidir. Geçmişte yapılan hatalardan dersler çıkarmak için sorulacak soru ne yaptımdır ve bu da etiğin konusu değildir. Olgular temelinde sınanabilecek, kanıtlanması mümkün bir açıklama değil, gerekli olanı arayan bir sorgulama türüdür. Baktığımız zaman bir soruşturma, bir yol ayrımı ve ne yapmalıyım sorusunun cevabı aranmaktadır etikte. Bu durumda gerekli olan ve sorgulama türü olduğunu ifade edebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. Geçmiş ve gelecek arasında bir bütünlük gözeten, doğrunun her çağda kendini tekrarladığını savunan bir disiplindir. Bu durumda geçmiş için ne yaptım, gelecek için ne yapacağım soruları karşımıza geliyor. Bu iki soru etiğin değil, betimlemenin yani gerçekliğin sorusudur. Cevap bu sebepten D şıkkı olamaz. Olması gerekeni, doğruluğu ve adaleti en fazla kişinin ortak faydasına sabitleyen bir akıl yürütme yöntemidir. Burada baktığımız zaman ortak faydadan ya da ortak faydasına sabitleyen bir akıl yürütmeden de bahsedemeyiz. Etik için cevabımız C şıkkıdır.